Hepinize selam arkadaşlar. Ben Berat Özgür. Bugün dört tane video yayınlayacağım. Şu an iki tane video yayınladım. Bu da üçüncü videom. Şu an anneannem çağırıyor Efe'yi. Şöyle Brawl Stars hesabımı göstereyim. Şöyle yukarıya baktığınızda otuz iki karakter.
Çocuğun hesabı var. İn in aşağı in.
Ve bugün kuzenim Ömer bana hangi karakteri çıkarttı? Gale'ı çıkarttı. Arkadaşlar şimdi maç yapıyoruz.
Kanka oyna.
Hadi bakalım arkadaşlar, proluğumuzu gösterelim. Arkadaşlar eğer sizde de maç yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi birisi gelecek buradan. Kesinlikle gelmesi lazım. Gel buraya, gel buraya. Öldürdüm. Arkadaşlar öldürdüm, canım çok az. Gelme.
Ben de çıplak ayak ayağımı kara sokmuştum.
O bir önceki video arkadaşlar.
Efe baba burada. Ha.
Arkadaşlar öleceğim, öleceğim.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Bir de ben.
Arkadaşlar bir tane daha gel var. Yemin ediyorum bir tane
Bir de ben.
Sağa doğru git,
daha var.
Arkadaşlar.
sağa doğru git Özgür, sağa doğru git.
Sağa doğru gidersem Edgar atlayacak.
Bir de ben bak görüyor musun saçı?
Edgar, sen bu tarafa doğru git Edgar.
Edgar'ın ultisi var, ultisi.
Ultisi Ah, atlayacak.
Atlıyor. Bam bam bam.
Manyak.
Ya.
Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar öldü.
Edgar öldük. Çıkıyoruz. Bir kupa aldık.
Bir kupa salak.
Bir kupa arkadaşlar.
Oğlum tekrar mı oynuyor?
Evet. Arkadaşlar birinci olana kadar oynayacağız Gale'la.
Bu ya.
Hadi bakalım. Oğlum ne diyorsun?
Salak.
Şu an konsantre olacağım da birisi geliyor. Resul öyle bir şey yapmayayım deme sakın.
Bir dakikadır video çekmiş. Baksana.
Ha gördüm.
Ama dört dakika çekmiş.
Aha, Spor sana vuruyor.
Bence
Gelsin gelsin.
öldün.
Kaç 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 kaç.
Sprout vuruyor bak sana.
Babanın tüylü kollarına gel Sprout. Anneanne video çekiyoruz, gitme. Gelme. Video çekiyoruz. Arkadaşlar birinci olacağım.
Yedi kişi kaldı.
Arka, anneanne arkadaşlar seni de göstermek mi? Merak etmişler.
İşte Sermin teyze.
Ha.
Beni öldürdü.
Lan. Git lan buradan.
Ne? Börek? Olur.
Ay, arkadaşlar öldürdük.
Yes.
Dört yüklü Emzi öldürdük.
Ha, arkadaşlar hesaplaşma.
Satın al.
Arkadaşlar gösterin. Göster Resul.
Hesaplaşma.
Hesaplaşma.
Aa arkadaşlar bana
Sıfır.
İki.
vuran Sprout'la beraber kaldım. Seni böyle iteyim. Ben buradaki yükleri.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar beni oraya sıkıştırdım da ben sıkıştım.
Öyle. Yükleri. Yükler. Bakın burada da bir Ömer Baba'yı göstereceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da Ömer Baba var. Çok tatlı değil mi? Ömer Baba.
Evet.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Gel lan buraya.
Yayınmış yaptın Özgür.
Bence öldü. Bak onunki dört. Bak onun yükü.
Ya adam salak ya.
Bak onun yükü dört.
Harbi.
Aa arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ikinci olduk.
sekiz artı. Birinci olana kadar.
dokuz kupa aldık şu ana kadar. üç dakika geçmiş.
Sıcak mı?
Hı. Arkadaşlar bir tane daha gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar neyse çıkalım. bir iki sekiz kupa aldık şu anda. Yine oynayacağız.
Börek gücü.
Ne diyorlar? <laughs>
Efe baba. Evet, Özgür sevmiyor börek.
Arkadaşlar Penny. Gel lan Penny.
Kıymalı börek.
Gel lan. Sen gelme. Sen sıkıntılısın. Ben bunları alayım. Şimdi gel babanın tüy, babanın tüylü kollarına gel.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Şu an dört dakika geçmiş. Şeli teyze.
on dakika çekek ha?
Şeli teyze. Git lan buradan. Ultiyle öldürdüm arkadaşlar. Bu ne saçmalık. Gelme. Gelme üstüme. Gelme. Arkadaşlar bunu da öldürdüm.
Üç kişi kaldı.
Ha, gelirsen bitersin. Gelme. Hocam geldi. Hocam selamünaleyküm, video çekiyor.
Alayım ben öyleyse. Videoyu ben alayım, ben götüreyim.
Hayır hocam.
Tamam çekin, videoyu yayınlamayacağız.
Ver bayan, ben götüreyim.
Hayır, kulağımı çekiyor arkadaşlar.
Aa.
Kulağımı çekti. Bak Özgür'ün de kulağı.
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar birinci oldum. Birinci oldum arkadaşlar. on kupa aldım, yani on sekiz kupam var. Arkadaşlar çıkıyorum. on sekiz kupa ve ve benim şu anda sekiz bin kupayım.
Çocuk on sekiz. Karakterlerine gir bakalım.
Şöyle göstereyim. Hatta sekiz bin kupayım. Bakın arkadaşlar şu bugün
Şöyle bir şuna şuna bak gitsene bir Özgür. Yeni karakter gelecek. Sütü gelecek mega kutu yerine. Ne basıyor lan?
belki sutu gelir.
Evet.
Arkadaşlar saçları bunlar.
otuz iki <laughs>
Koleti bile ne var lan çocuğun?
üç
Sadece ne bakayım? bir, iki, üç, altı, dokuz, on iki karakteri eksik çocuğun.
on iki karakterim yok. Arkadaşlar sizin hesabınızda kaç karakter var? Yorumlara yazın.
Kanka bitirmeyek.
Görüşmek üzere.
Ve bitti.